Tamam, bak şimdi yine dayanamadım, takı alışverişi yaptım. Size de göstereyim dedim çünkü içlerinde biri var ki çok güzel. E hadi o zaman aldıklarıma birlikte bakalım. İlki zaten bu kulağımdaki küpeler. Görür görmez hemen aldım. Kurtarıcı olacağını düşündüm. Bu tarz kolyeleri her şeyle kulağıma kolye. İkincisi de bu silver renkte küpeler. Çok fazla silver renkte takım olmadığını fark ettim. Bunun da kurtarıcı olacağını düşündüğüm için hemen görür görmez aldım. Bu da kulakta şöyle duruyor. Gayet kurtarıcı. Bu kolye de yine boynumdaki gibi kovboy çizmeli. Yani aynısından var niye aldın diye soracak olursanız doyumsuzluk böyle bir şey arkadaşlar. Ama işin şakası şimdi bu çelik değildi. Bu çelik hani bu kararma vesaire yaparsa bunu kullanırım diye görmüşken alayım dedim. Şimdi yüzüklerime geçelim. Yüzüklerimi de takıp geldim. Şöyle göstereyim. Bu arada sekizliymiş ve desenleri falan da çok güzel. Ben de yeni takıyorum, yani elimde yeni deniyorum. Güzel bir tercih yapmışım ve sekizlisi iki yüz elli T L, çok iyi değil mi? Şimdi diğerine geçelim. Şahmeran'ım da böyle duruyor arkadaşlar. Şu an şu görüntü beni o kadar top bir seviyeye ulaştırdı ki anlatamam. Şimdi asıl favorim olan o küpeye geldik. Hazır mısınız? Hazırsanız hemen gösteriyorum. Psikoloğum hayır bir küpeye aşık olamazsın. O sırada aşık olduğum küpe. Bu tam ne küpesi arkadaşlar biliyor musunuz? Bu tonlarda pullu payetli eteğini giyeceksin. Bu küpelerini takacaksın. Bali'de bir akşam yemeğine gideceksin. Ama bilin bakalım ne eksik. Tabii ki de pullu payetli etek. Evet, aldıklarım bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizin favori parçanız hangisi oldu? Yorumlarınızı bekliyorum.